Herkese merhaba arkadaşlar. Bir süredir korona nedeniyle rahatsız olduğum için paylaşım yapamıyordum. Ancak artık paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Yeni siteler ile kazanmaya devam edeceğiz. Videomuza geçmeden önce videonun altındaki açıklama kısmına kullanmakta olduğunuz veya yeni keşfettiğiniz kazançlı siteler için bir mail adresi bırakacağım. Bu mail adresinden kullanmakta olduğunuz siteleri bana iletebilirseniz hep birlikte daha fazla kazanabiliriz. Şimdi isterseniz videomuza geçiş yapalım. Bugün sizlere Cardano Vakfı tarafından desteklenen Revuto isimli bir etkinlikten bahsedeceğim. Bilmeyenler için bu Revuto airdrop'unu destekleyen Cardano Vakfı Adacoin'in sahibi. Bildiğiniz üzere Adacoin Amerika'nın Ethereum olaraktan geçiyor. Bilindik ve oldukça büyük bir altcoin. Bu yüzden güvenilir bir etkinlik. Şimdi isterseniz sitemize geçiş yapalım ve bu etkinlikten nasıl faydalanacağız? Buradan kazandıklarımızı ne zaman ve nasıl nakite çevireceğiz? Hep birlikte bunları göz atalım. Evet, sitemize geçiş yaptık. Videonun altına bırakacağım linkten bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bu kısma ad, soyad ve mail adresinizi yazaraktan kayıt oluyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ad ve soyad kısmını kesinlikle doğru yazın. İleride bir doğrulama isteyebilirler. Öyle bir durumda sorun yaşamamanız için. Ben hemen hesabıma giriş yapıyorum. Evet, hesabıma giriş yaptım. Kayıt olduktan sonra mail adresinize bir doğrulama maili gelecek. Daha sonradan hesabınıza giriş yaptığınızda bu şekilde ekranda karşılaşacaksınız. Bu arada arkadaşlar kayıt olduğunuzda direkt olaraktan 10 tane REVU token kazanıyorsunuz. Birazdan bu tokenları ne zaman ve nasıl bozduracağınıza geleceğim. Arkadaşlar geçenlerde bir ön satış yapıldı. Buradan nakit parayla almak isteyenlere REVU token satıldı. Biz buradan sadece ücretsiz olaraktan kazanacağız. Bu kısma hiç girmeyeceğim ben. Belirttiğim gibi kayıt olduğunuz için 10 tane REVU token kazandınız. Ve bunun haricinde burada da belirtildiği gibi 10 kişi getirdiğinizde 100 tane, 30 kişi getirdiğinizde 300 tane, 60 kişi getirdiğinizde de 600 tane REVU token kazanabileceksiniz. Tek yapmanız gereken getireceğiniz kişiyi şuradaki referans linkinizle kayıt etmek ve getirdiğiniz kişinin mail onayı yapması. Başka hiçbir şeye gerek yok. Başta da belirttiğim gibi Cardano Vakfı tarafından destekleniyor. Değerinin oldukça güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Peki bu altcoin'i ne zaman satabileceğiz? Hemen ona gelelim. Buralarda yazmıyor ancak ben bir mail attım. Gelen cevapta da şöyle söylediler. Şu an için uygulamaların piyasaya çıkmasını bekliyorlar. Hem Google Play hem de App Store için uygulamaları çıkacak. Haziran sonu veya Temmuz başı gibi uygulama çıktıktan sonra buradaki bakiyemiz direkt olaraktan oraya yansıyacak. Ardından arkadaşlar bunları çekebilmek için 3 aylık bir kilitleme süresi olacak. Bunun nedeni ise bu kripto para piyasaya çıktığında herkesin aynı anda satmasını engellemek için böyle bir şey olursa değeri düşecektir. Bunu engellemek için böyle bir şey yapmışlar.
Evet, bu şekilde Haziran sonu Temmuz başı gibi uygulama çıkacak. Ardından 3 aylık bir kilitleme süresinden sonra istediğimiz zaman bu kripto paraları satabileceğiz. İlerideki güncellemeleri ve ayrıntıları ben sizlere kanalın topluluk kısmından paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.